Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Avrupa'nın kulüpler düzeyindeki en önemli turnuvasında bu sezon Türk takımı olmayacak. Ee, biz de bu durumu, dünkü maçı teknik direktör Hüseyin Eroğlu'yla konuşacağız. Hoş geldiniz Hüseyin Eroğlu.
Hoş, hoş bulduk Ahmet. İyi yayınlar dilerim. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Şimdi Young Boys rakibe bakıyoruz. Ee, kağıt üzerinde oldukça aşağıda Galatasaray karşısında. Lige kötü başlamış. Ee, ama iki maç, ikisinde de mağlubiyet. Galatasaray neyi nerede yanlış yaptı?
Şimdi aslında baktığınızda dün e, Türk futbolu için üzücü bir geceydi. E, ne kadar isim oyunculara sahip olursanız olun, e, sistemi olan düşük bütçeli Avrupa'daki takımlar bizi bakıyorsunuz kupalardan eleyebiliyorlar. Bu anlamda aslında e, çok üzücü bir durum. Dün Galatasaray eleyebilirdi ama e, biraz sonra zaten biraz anlatacağım dünle ilgili e, maçın detayını. Şimdi evet, Young Boys takımı e, bu sezon galibiyeti yok ve Türkiye'nin e, geçen sene şampiyon olan Galatasaray takımına karşı e, iki maçta da galip ayrıldı. E, bizler e, yani her şeyin transferle biteceğini, takımların transferle başarı elde edeceğini düşünen bir toplumuz ülkemizde aslında, ama baktığınızda karşımızda onların da belki transfere ihtiyacı var ama bir taraftan da baktığınızda bir sistemi, bir kurgusu var. Dersini iyi çalışmış. Sahanın her bölümünde e, Galatasaray'a karşı üstün bir oyunları vardı.
Yani sadece skor değil, oyunu da aldı Young Boys iki maçta.
Tabii Galatasaray yani kes, kesinlikle zaten e, evet bireysel anlamda yetenekli olabilirsin ama karşında birlikte oynayan, özellikle de geniş alanları en iyi şekilde değerlendiren, bir geçiş hücumunu iyi yapan bir takım vardı karşısında Galatasaray'ın. Belki ilk yarı yakalanan pozisyonlar gol olsaydı belki iki üç sıfır ilk yarı olacaktı. Bu, bu anlamda dün net bir şekilde görüldü. Ee, evet, Galatasaray açısından baktığımızda e, belki bu maçta e, herkesin tabii kafasında maçtan önce işte Galatasaray çift forvet oynayabilir, oynamaz gibi yorumlar yapılıyordu. Ama belki iki yıldır başarılı şampiyonluklar yaşayan Okan Hoca bu maça iki forvetle, yani dört dört iki şeklinde çıktı. Aslında e, evet, e, kalem masa üzerinde böyle bir sistemle çıkabilirsin ama bunu doğru uygulaman gerekir ve doğru çalışman gerekir ki en kritik maçta bence e, iki forvetin evet etkinliği hücumda olabilir ama savunmada da çok daha pozisyon alması, organize olması gerekiyor ki e, orta saha komple rakibe verildi ve Galatasaray çok geniş alanda oynadığı oyunu bizim ülkemizde belki e, bu cezayı kesemiyor rakipler ama Avrupa'da e, baktığınızda sistemi olan e, takımlar e, Galatasaray'a karşı e, başarılı olabiliyor. Geçen sene Molde maçı da buna benzer bir maçtı aslında.
Doğru. Doğru.
Ama e, Dediğim gibi e, hücum yaparken evet Galatasaray'a galibiyet gerekiyordu. İki farklı galibiyet gerekiyordu ama e, hücum e, birçok oyuncuya hücuma gidebilirsiniz ama bu hücuma giderken de ya kaptırırsak ya rakibe geçerse diye doğru şekil alman gerekiyor savunmada ki Galatasaray bu pozisyonu da alamadığı için rakip e, sürekli e, Galatasaray'ın yüzüne hızlı bir şekilde geldi.
Evet.
Bu Galatasaray takımının aslında ritmini de bozdu. E, doğal olarak işte Barış Alper dün bence çok eforlu oynadı zaten ki karşısında Koley diye bir oyuncu vardı. Koley şöyle iki yıl önce Karagümrük'te oynamıştı. Yani çok yetenekli bir oyuncuydu.
Doğru, doğru.
Bizi çok zorladı. E, ama günün sonunda oyun anlamında da kazanan bir e, Young Boys takımı vardı.
Doğru.
Biz e, futbol anlamında bu tip ülkelere karşı neden başarılı olamıyoruz? Yani bizler de aynı zamanda sezonu açıyoruz. Rakiplere baktığınızda rakiplerin de bir kadrosu var. Ama maalesef biz e, yani sezona başladıktan sonra diğer takımları da katacağım buna.
Evet.
E, diğer takımlarımızı da e, çok düşük bütçeli Avrupa takımlarına karşı e, başarılı olamıyoruz. E, yani çok oyun anlamında başarılı olamıyoruz. Bir sistem kurgulayamıyoruz. Ama rakiplerimizin e, baktığınızda isim anlamında belki hiçbir oyuncuyu bizim takımımızda e, diyoruz ki işte takımlarımızda çok zor oynaması ama e, futbol kolektif bir oyun, e, sistemli bir oyun e, ve biz burada ülkemizde bence bunu yapmakta biraz e, zorlanıyoruz ve de yapamıyoruz, bilmiyorum yani.
Son soru, son soru Hüseyin Eroğlu. Muslera'nın son iki maçtaki performansı ki ilk maçta ilk yarıda yediği goller sonrası ikinci yarıda tercih etmemişti Okan Buruk. Bu maçta da gördüğü bir kırmızı kart var. Bu kadar agresif uzun zamandır görmemiştik Muslera'yı.
Yani bazı e, yani her şey iyi giderken bazen insanlar e, kendi durumunu belli etmeyebiliyor ama skorun kötü olması belki biriken bir şeydi. Muslera'dan hiç beklenmeyen bir hareketti bu. E, belki takımını yine yalnız bırakacak ki son on dakika belki süre vardı, on beş dakika süre vardı. E, belki e, on, bir sıfırdan sonra bir bir, iki bir de olabilirdi maç. Yani uzatmaya gidebilirdi. Bence bir kaptanın Muslera gibi bir e, lider karakterli bir oyuncunun bunu yapması son derece yanlıştı. Son bir söz daha söylemek istiyorum. Özellikle bizim futbolumuz için, Türk futbolu için e, nasıl çalışırsanız öyle oynarsınız.
Kısacık, buyurun.
Baktığınızda rakiplerimiz derslerini çok iyi çalışıyor ve sahada gördüğün hiçbir şey tesadüf değil. Ama bizlerin bu konuda eksikliği olduğunu düşünüyorum. Biraz da biz teknik direktörler, kendimi de buna dahil etmek istiyorum. Bu yöne de eksik olduğumuzu düşünüyorum ki iki aylık bir süreç geçti. Tarih belli, ne zaman maçlar oynanacak belli. Evet, oyuncular geç gelebiliyor ama elindeki oyuncuları da en iyi şekilde e, sistem içerisinde hazırlayarak o oyuncuların performansını yukarıya çekmek de en büyük görev bize düşüyor. Bu anlamda çünkü Türk futbolu kaybediyor.
Peki.
Bu kadar büyük ekonominin döndüğü, e, rakamların döndüğü yerde bunlar olmaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki.
E, size de iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum Hüseyin Eroğlu yayına katkınız için.